Sizin benim kızımı kaçırdı kardeşim dediğiniz bayan Safiye Hanım mı?
Evet.
Hayır, benim haberim yok.
Bakın kızın babası diyor ki,
Kesinlikle benim haberim yok.
Yalan söyleme.
kızın babası diyor ki bu kaçırdı diyor.
Hiç yalan söyleme. Senin parmağın olmayacak, anam avradım olsun o çocuk evden giderse.
Ben yalan söylemiyorum.
Şşş, yayındayız abi, ne biçim konuşuyorsun ya?
Özür dilerim abi. Şuur gidiveriyor. Özür dilerim.
Gitmesin abi, yayındayız ya, kahvede değilsin,
Ya Zeki Bey,
Özür dilerim.
tarlada değilsin.
affedersiniz Zeki Bey, kızı kendisinin yüzünden kaçtığını söyler misiniz lütfen? Öldüreceğim falan.
Var mıydı tabanca? Gördün mü? Kanıtın var mı?
Var.
Var mı?
Şey var.
Tamam.
Koyuna gittiği tabanca var.
Tamam. Ben de telefon numaralarını veririm. O telefon numaralarını arasın. O zaman kanıtını göstersin.
Zeki abi.
Buyur abicim. Sen o numaraları ara, bunları bak. Bunlar kanıtım benim.
Tamam. Arıyorum abi şimdi.
Ara abi sen.
Tamam, çeviriyorum.
O ondan diyeceği lafı buydu. Evlatı benim elimden almak için
Kontür nasılsa benden değil. Kontür de Melih'in annesinden. Çeviriyorum abi, çeviriyorum. Dur.
çevir abi.
Dur abi. Dur şimdi mikrofonu tutacağım. Kim abi bu?
Biri Macide Kılınç, Hikmet Kılınç.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor.
Biri de Sinem. Soy ismi de orada yazılı.
Ulaşılamıyor diyor. Gitmedi kontürün, korkma, bakma öyle ters ters oradan. Zeki dede.
Efendim.
Yorgunluktan çekmiş Zeki. Zeki dede.
Efendim Yalçın abi.
Gireyim mi araya? İzin veriyor musun?
Yalçın abi ben evlat istiyorum.
Yap, evlat istiyorsan benden ne istiyorsun? Karında çocuk yapacak. <laughs> Gireyim mi araya Zeki abi? Araya gireyim mi?
Gir abi de ben barışmam onunla.
He? Hani var ya şu Cem Yılmaz'ın reklamında bu direği ne yapacağım diye geliyor ya Cem Yılmaz diyor ulan <laughs> diye kamera var şu anda diye.
Bir patlatacağım.
Abi ya beni gösterme abi. Stüdyoda bir yer göster. Kulağına bir şey söyleyeceğim. Bir dön kahraman abi göster abi. Onun reytingi daha yüksek. Battım dakikalıklarda. Evet, böyle kızı getirsinler sonra sana veririz. Bana izin veriyor musun? Yetki veriyor musun?
Yetki senin Yalçın Çakır abi.
Aldı coşkuyu. Peki o zaman Safiye Hanım.